Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle hesabımı göstereyim. Bu hesapta ilk Brawl Stars şeyim, oynayışım. Ha, bu hesapta derken YouTube hesabında. Aslında söyledim. Bu arada gördüğüme göre burada bir hediye var. Bunu videonun sonunda açacağım. Şöyle karakterlerimi de göstereyim. Şöyle görevler bayağı fazla var. Görevleri biraz yapalım. Bu arada arkadaşlar, bu sezon yenilenmesine ne kadar kalmış? 21 saat 21 dakika. Ben bugün video çekerim. Yarın tüm görevleri bitirdim videosu gelecek. Şöyle göstereyim. Bu kadar fazla görev var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27. 27 kere ilerleyeceğiz buradan. Ve bayağı fazla elmasım var. Belki bu karakteri de yarın açabiliriz. Şöyle. O zaman zaman kaybetmeden başlayalım. Şöyle. Edgar'la oynayalım. Yüksek kupalı. Belki 1000 kupaya yaklaşırız. Hafta sonunda arkadaşlar Piper'ı 1000 kupa yapmaya çalışıyorum videosu gelecek. Ama yapamayabilirim. Yapmaya çalışıyorum adı üstünde. İnşallah yaparım. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Takip beğenirseniz, yani takip ederseniz de sevinirim. Evet. Oyuncuları bekliyoruz. Siz kaç kupasınız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çift hesaplaşmaya girdik ve herkes çok iyi benziyor. Evet. İlk kutumuzu aldık. Bir tane daha Edgar var ama atlamayacağım. Yine direkt ölüp tüm sorumluluğu takım arkadaşıma bırakmayın derken şöyle. Öldürebilirim ama hayır hayır. Ama hayır, çok büyük bir hata yaptım ya. Takım arkadaşımın ölebileceğini hiç tahmin etmemiştim. -6 yedik. Maalesef. O zaman şöyle bakayım.
Piper'la oynayacağım. Piper neredeydi? Evet, burada. Eğer yarınki videoda arkadaşlar yeni karakter çıkartabilirsem, yani yeni demeyeyim de o karakteri çıkartabilirsem çıkartmaya çalıştığımı deneme videosu da gelir. Her gün saat 6'da ve 2.30'da videolar geliyor bu arada. Haberiniz olsun. Şurada bir rakip var sanki. Öldürebilir miyim? Ah be, sıyırdı, öldürüyordum ne güzel ben. Yine öldürdü, olsun. Şurada of. Çok büyük hasar yedim. Hadi. Onu öldürebilirsek çok iyi derken. Şuradan var sanki, evet. Bir tanesi gitti. O ölür mü? Ölmedi. Hayır. Son saniye kaçtım. Bunu kullanıp bir tane vurursam belki ölür derken takım arkadaşım zaten işini halletti. Tekrar oynaya basalım. Bir görev tamamlandı. Kaze geldi. Oyunun en güçlü karakterlerinden biri. Şöyle. Direkt kutuları açmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Çünkü güç toplayıp düşmanlara daha çok hasar verebilmek için ve daha zor ölmek için. Yani ölebilmek için demeyeyim şimdi. Ölmek istiyor anlamında olur. Mecaz anlam olmuş olur. Ay. Şu bir tanesi gitti de. Of, çok sert, çok kötü vuruyor ya. Yani kötü vuruyor derken güçlü. Şuradan şuraya girse belki öldür. Girdi mi? Girmemiş ya. Aa, girmiş. Bunları alayım da çık. Şuradan çıkmazdan. Heh.
Aa, yanlışlıkla kullandım. Öldürdün onu ama hem öldürüp hem de kendini öldürsen olmaz diyeceğim. Şuraya bir gel de sana bir vurayım öl. Oh, hayır. Hayır, öldüm. Ama hayır, oraya girme. Öldün öldün. Oradan kurtulamazsın. Evet, geber. Ve öldü. Eksi 3 yedim, olsun. Şuradan bir ödülleri açalım. Biraz geç açıldı. Mücevher işime yaramaz. Ama bu artmış mı arkadaşlar? 300 veriyor. Allah Allah. Normalde 100 vermiyor muydu? Hepsi 100, bu 300. Allah Allah. Neyse, şu 10 elmasımızı da alalım. Evet, şu anda 3 elmas istiyor. Aslında 3 elmas biriktirip açarım da açmayacağım. Derken ne oldu? Bir tane daha vermesi gerekmiyor muydu? Allah Allah. Değişik. Keşke Brawl Pass'ım olsa. Bu kostümü alabilirdim Crow'un. Zaten Crow kaç karakter sonraymış. Amber yerine Crow seçemiyor muydum? Seçemiyormuşum ama yine de. Zaten ben Crow sevmiyorum arkadaşlar. Üçlü vurduğu için çok az vuruyor. Haberlere bakalım. Ödülü al diyelim. Ve Kenji kostümü, evet. Çok güzel bir kostüm. Yine yanlışlıkla maça girdik. Genel kısımda da ne varmış? Hediye çeki başarıyla alındı diyor. Başka vereceğim bir şey yok galiba. Ben bunları hiç görmemiştim. Ödülü al diyor. Bir tane daha mı var? Ben satın almışım. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım. Ha, açacağımız bu var. Başka bir şey var mı? Yok. O zaman şöyle sondan gidelim. Bakalım. Belki elmasla bir şey alacağım.
Aslında kostümler fena değil de ben tarzıma uymaz. Şu. Aa, mücevherim olsaymış bunu alırdım. Şuradan bakalım mücevhere neler alabilirim. Destans kostüm. Galiba bu. Yok, Ender. Zaten birçoğu var bende. Destansı. Çok iyi arkadaşlar. Param biriktiğinde direkt bunu alacağım veya bu. Bir tane daha vardı. Burada mıydı? Galiba burada değil. Şurada mı? Burada değildi. Ha, gizemli nerede? Evet. Nerede ya? Heh, burada. Bunu almak istiyorum ama arkadaşlar elmasım yetmiyor. Zaten ben elmasıma kostümü asla harcamam. Sadece zorda kalsam. Karakter mi veriyor? Yok, kostüm veriyor. 79 elmas. Hiç vermem. Aslında şu Frank'in kostümü güzelmiş ama işe yaramaz. Şöyle bakalım. Buralarda zaten gereksiz, zaten o kadar elmasım da yok. Ve geldik sezon kupası kutusuna. Bismillahirrahmanirrahim deyip açtım ve 24 yandı. Çok iyi yandı. Hadi hocam güzel bir şey ver. Zaten bir tane kostüm garanti. Hocam ama mücevher mücevher gitme. 3 elmas gayet iyi. Hocam mücevher mücevher gitme. Evet yandı. Hadi hocam. Derken kostüm verdi Rico'ya. Şimdi seç diyelim ve bir tane daha geldi. Kime? Rosa'ya mı? Yok. Penny'e. Bunu da şimdi seç diyelim. Güzel bir kostümmüş. Hocam oyuncu simgesi ne ya? Sprey, rozet. Oyuncu simgesi. Sprey, rozet ve oyuncu simgesi. Sonlar dandik çıktı. Böyle geldi. Eğer mücevherimiz yeterse belki bir tane şey alırız, kostüm alırız. Ve 4000 oldu. Şu istediğim kostümü alayım. O 5000'liği sonra alırım. Ama ben bir şu görevlere bakayım diyeceğim de görevler de olmaz ki. O zaman da kostümü de alalım ve videomuzun sonuna gelelim.
%20 indirimle kostümümüz geldi. Çok güzel bir kostüm. Bir aya. Max güç. Şimdi seç diyelim. Ve çıkalım. Arkadaşlar, eğer istediğiniz bir video varsa daha sonrasında bu videodan sonra çekebilirim. Gelecek bir sürü video var. Hatta yarın da bir tane daha, hani bir 2.30'da bir de 5'te geliyor ya videolar. 2.30'a hesabın detaylı çekimini çekerim. Ve 5'e de Piper'ı 1000 kupa yapmaya çalışıyorum videosu gelir. Bu video burada bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.